Çiçek sağ kanat Ömer. Hem Ahmet hızlı hem Ömer hızlı. Ömer girdi şimdi ceza sahasında, Ömer ortası, gol pozisyonu, şut ve top ağlarda gol. Onurcan Güler.
Ceza sahasında Ömer ortası, gol pozisyonu, şut ve top ağlarda gol.
Gol beklentisi var. Şimdi Onur ara pası, Mehmet Unay gol pozisyonu ve top ağlarda gol değerli izleyiciler. Bucaspor beraberliği yakaladı Tunç.
Onur ara pası, Mehmet Unay gol pozisyonu ve top ağlarda gol değerli izleyiciler.
Yüksel hemen kullandı Berke Bıyık. Yeniden Metin. Bu arada Erol'dan büyük bir hata ve top ağlarda gol değerli izleyiciler. Bucaspor 1928.
Bu arada Erol'dan büyük bir hata ve top ağlarda gol değerli izleyiciler. Bucaspor.